Hey!
Açın kapıyı.
Gerçekten benimle arkadaşlık yapmak istemiyor musun?
Evet, çünkü bugün duyduklarım...
Ha? Hangi duydukların?
Sen daha iyi bilirsin.
Of, söyleyecek misin?
Sabah biriyle konuşuyordun. Gürkan Yusuf'tan çok daha güçlü, hatta daha iyi güreşiyor dedin. Bu zamana kadar...
Bir dakika, bir dakika. Sen bunun için mi bana kırıldın?
Evet.
Şimdi anlaşıldı.
Çok iyi gidiyorsunuz ama bugün kazanamayacaksınız.
Aa, nedenmiş o?
Yusuf'u önceden tanıyorum. Gürkan'la da aynı okuldayız. Gürkan Yusuf'tan çok daha güçlü ve daha iyi güreşiyor.
Diyelim ki Gürkan Yusuf'tan çok daha güçlü. Hatta daha iyi güreşiyor. Bu onun kazanacağı anlamına gelmez. Güreşte sadece güç yok. Önemli olan teknik bilgiyle gücün uyumu. O da Yusuf'ta fazlasıyla var.
Göreceğiz.
Tamamıyla yanlış anlamışsın. Konuşmanın sadece bir bölümünü dinlemişsin.
Sana sormadan, seni dinlemeden ön yargılı davrandım.